Bu rank kasıyoruz gün P U B G bir şey kasacağız. P U B G Mobile. Bugün sizlerle birlikte P U B G, P U B G Mobile rank kasacağız. Hmm. Neyse, ee, bugün rank kasacağız. Şey, e, bugün elmas olmamız gerek. Gözümden yaş aktı buralar. Good morning, good morning, good morning, sunshine. Animasyon efektine bak Allah'ım, bu ne? Amani. Amına koyayım, suçum önüme geliyor ya. Bak YouTube telif atacak. Küfür ettim diye YouTube telif atacak kesin. Sarı dolar yiyeceğiz. Kapak fotoğrafından ya da bazı seslerden dolayı sarı dolar yiyeceğiz herhalde. Öyle duruyor. Bu sefer yukarı inmeyeceğim çünkü bir saat yukarı iniyoruz. Lahdi. O ne amına? Yaldızlı saray. Çok yaldızlı. Yaldı. Yaldı. Ne lan Lahdi dediğin? Bir bak küfür edecektim, edemedim. Tamamladım mı görev? Lahdi ne oğlum?
Sen bir git cennete. Hadi, hadi yallah lobiye. M dördü var. Çek bakayım güzelinden M dört. Ananı. Adam D B S kullanıyor. Şerro. Nereye inelim? Şu tarafa inelim. Zaten gideriz tekrar, lootlanmamız gerek çünkü. Yeni video Granny olacak. Spoiler vereyim. Bugün atacağım editleyip. Granny oynayacağız. Bunun da spoilerını verdik. Bayağı korkunç oldu Granny. Easy modda. Sadece şöyle bakalım. Thompson. Çek abini. Neredesin baba? Baba orada saklanıyorsun gördüm seni. D B S'ci şerefsizliğin intikamını alacağım. Anasının yüzde yüz var ya, ya telif yiyecek ya da sarı dolar yiyecek. Yani sarı dolar yese, yani sarı dolar yemesi imkansız da yüzde yüz telif yiyecek bu video. Kısarım sahneleri zaten YouTube'dan. Şey diyorlar, e, bilgisayardan P U B G daha iyi oynar. Bilgisayardan P U B G mi oynar arada? Vay. E biz onu onu avradını. Onun avradını. Eğilimi unuttum ya. Yanlış yere basmışım yani, tam tutturabildim de. Yaprağım ne arıyorsun orada? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Suriye. Geldi uçun bir tanesi buraya.
Reis nerede bakayım sen? Seni şöyle bir çekelim aşağıya lobiye. Yakında sesi geldi. Buralarda bir yerde. Geliyor sesi. Şu tarafta olmalı. Bak şu taraftan. Aha. Hadi yallah lobiye. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Allah sen beni affet. U M P'yi al. Tamam güzel. Ya bak sırtım var ya şu an karıncalanıyor gibi hissediyorum. Ben niye biz sıfır kırk beş lazım derim ki boş boşa. Bu Victor şerefsiz olmuş. Aç bakayım sen. Artık benim en iyisi. Ay, orada ölmeseydim var ya şu an çok iyi lootlanıyorduk ya. Mermisini de alalım. yedi altmış iki nerede? Ben de bilmiyorum. Şu e, çantadan gereksiz eşyaları atalım şuraya. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Ben niye sıktım ki boşuna? Kırar. Bir de sizle uğraşamam. Altın sıra. Amaç kill değil, win almak kardeşim. Dünkü yayında ölmeseydik var ya şu an oynuyorduk adama. Çünkü ben adam yani geldi önümden, peşimden. Ben de direkt salak gibi daldım. Ya arat yakınlarında lazım. Ne yapalım? Şu an şöyle bir dolaşalım. Bir alan içine ya da dışına gidelim. Ha, içine bilmiyorum.
Ne var? Ne var ha? Hayırlı işler. Hayırlı işler kardeşim. Dibindeymiş adam. Anam. İki kişi mi lan onlar? Bir kişi mi yoksa? Bir kişiymiş. Güzel tava da aldık. Şu an şurada pusalım. Bakayım. Belki bu birini buluruz. Sana şöyle bir evinize şöyle bir dürbün takalım bro. Ee, ikisi de aynı. Niye soruları farklı ki? İkisi de aynı yani sonuçta. Babam mesaj attı, görmezden gelin. Hmm. Elim ağrıdı. Ne tarafa gidelim? Pochinki taraflarına gidemeyiz. Ferry Pier taraflarına gidelim. Ferry Pier mi ne artık okunuyorsa. Şu tarafa, o taraflara gidelim. Bir dakika, yakında malzeme var mı? Doğru düzgün. Tamam kardeşim, sorun yok. Bu arada deveyi kaldıranı öldürürüm. Deve çok iyi bir şey. Hayvan. Yani hayvan derken yanlış anlaşılmasın. İlla kill istiyorum. Nerede bakayım kardeş? Neredesin sen? Anam. Araba. Nerede oğlum bu ya? Hah. Bir saattir göremedim. Olsa olsa işte. İlla U M P kullanacağız. Aynı sıra şu adamın lootunu alak. Bakalım. Her... Aa, M dört M dört. Tamam. U M P'nin yerini alalım.
Biz de alabilsek. Anam. Orada hareket eden bir şey gördük. Şu hareket etti sanki. Hayırdır kardeşim, hareket eden sen miydin? Tövbe estağfurullah, bir şeye benzettim ben. Allah'ım anlamayan Müslüman olsun ya Rabbim. Zaten Müslümanın sevap kazası ya Rabbim. Hemen sıra açalım biraz. Bakalım yakınlarda doğru düzgün malzeme var mıymış? Yok mu? Aa, gerek yok. Sağ olun. Bari bir tarafının önüne geldik. Aga be. Neyse. Bu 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 bu. Şöyle of abi ne yaptın? Of of of. Bakın bu öldürebiliyor mu? Öldürebiliyorsa sıçtık bakın. Hiçbir şey olmuyor. Bir dakika, bir de bombanın üstünde dönüyorum. Doğru bunu. Açın bunu. Bir dakika, üstüne bomba atalım bakalım ölür mü onu test edeceğim. Ananı ananı babanı. Şizofren ha, ölmez. Develi şizofren gibi. Şimdi buralarda bir yerde köprü olması gerek. Oho, köprü şu tarafta hemen yedi yüz elli beş metre ne aga? Neyse, yapacak bir şey yok, gideceğiz. Dur bir saniye, A F K. Geldim. Otomatik sürme diye bir şey olsa acaba, şey bu. Hani her şeyde oluyor ya, arabalarda oluyor ya, otomatik sürme, keşke devede de olsa. Biri bana kar doksan sekizde sıktı. Hangi şerefsiz? Arkadaşlar biri bana kar doksan sekizde sıktı.
Ben niye öldüm? Ben niye öldüm? Ben niye öldüm oğlum? Allah Allah, acaba niye öldük lan? Bir kere de yayında şey yapamam, şerefsize bak ya. Keşke arkada pussaydım. Aa, telif yiyeceğiz. Bir dakika, telif yiyeceğiz. Allah'ım telif yiyorduk ya. Şimdi hatırladım. Bak telif yersek ben kapatacağım tüm buraları da. Hazırlıksız yakalandık. Allah'ım ben de diyorum ki acaba bir şey mi eksik ya? Şimdi hatırladım. Neyse, rank kasamayacağız gibi herhalde. O yüzden WoW deneyek. Şunu oynayalım. iki versus iki gun game. Babanın amına. Bot çıkarsa rezil olacağım he. Bak bot çıkarsa rezil oluruz. Oluruz. Konuşamadım. Oluruz. Evet. Selamun aleyküm, hayırlı işler. P U B G'de bot olduğunu size söylemişim miydi? Ya. Evet, bot vurayım. A K M ile zaten işi bitiririz adamın. Abo telefon G G. Telefon yedik. Yedik. Bu sefer yedik. Hmm. Her kuşun eti yenmez demişler ha.
Hoş geldin. Bu bu değil. Öldük. Yüzde yüz. Yüzde yüz öldük. Bu arada yüzde yüz öldük ha. Bir de ölmüyormuşuz. Bu bu. Kaç. Ama ben oradan inmeyeceğim mi sanıyorsun? Geri zekalı salak adam ya. Hoş geldin gelen. Gelen de gidiyor. Şu an var ya, şu an bir kişi, ilk defa bir kişi geldi bu arada. Şu an bu yayına, bak bu yayına sadece ilk defa bir kişi geldi. Hoş geldin demeden gitti. Ne bu kadar garibanım ama. Saçına başım. Oo baba. Hastasıyız dede. Ya salak. Many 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 anam anam anam. Many many niga. Neyse şimdi dediğim tam telif yedik biz. Biz izleyiz telif yedik. Allah cezanı versin, telif yedik. Dediğim şeyden dolayı telif yedim herhalde. Bak şu an var ya, telif yeme şansım yüzde yüz. Kapıyı kıracaktım ya. Açamayan bir kapıyı silahta mermi varsa kırın direkt. Yine de o tokatlayın kapıyı. Solskjaer, Solskjaer. Mourinho. Kaç. Ha, boşuna üflemişim. Üflemişim, tövbe estağfurullah ya, Müslümanım abi. Abi sorgulayan hep var ya. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Şöyle yap. Vuramaz ki. Anan. Kaybettik. Canı sağ olsun neyse. Ne bot oldum kanın amına.
Bir kere bu halde kazanmıştım ben bu arada. Var ya adam D P S'e kadar ulaştı. Tamam mı? Ben sonra bir daldım. Böyle olur diye düşünüyorum inşallah. Geçen dünkü gibi. Girdim içeri. Baba o. Abi hile bu. Abi hile hile hile. Yüzde yüz hile. Abi yüzde yüz hile. Yüzde yüz. Bak yüzde yüz diyorum. Duvar arasından vurdu. Bak ağlamıyorum bak var ya. Ben oyun oyun oyunda ağlamam ama hile bu. Eminim. Eminim. Bas. Var ya bak kaç kere vurdum. Kaç kere vurdum ama. Taktik şerefsiz. Taktiği görüyor musun, az önce dürbün gitti. Adamın. Baba baba taktikçi. Oe. Buranın da ne diyeyim? Bak. Adam yeter abi. Ana baba okul oku diye. Hile. Hile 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 abi hile. Abi hile hile hile. Az önce nasıl gördünüz mü? Nasıl vurdu gördünüz mü az önce? Hile bu. Hile olduğunu anlamak. Yaprağım. Ağzını çimi koş. Abi yani şurada da vurursan ne diyeyim artık. Otomatik hile açıyordum ben bu kadar zorlamıyorum. Bak size bir anıyı anlatayım. Bu adamın hile kullandığına eminim çünkü yani adam yani duvar arasına bak silah hemen e, pompalılar gitti elimden, pompalı gelmesi gerek. Neyse ben bir ara P U B G hileli yükledim. Tamam mı? Neyse hız hilesine gidiyorum baktım ben geri zekalı gibi kendi hesabıma girmişim. Mesela bu hesapta ban yedim sonra bonum açıldı. Tamam mı? Oğlum. Hile hala duruyor bak. P U B G senin ama P U B G yükledim. Tamam mı? Hile hala duruyor. Dedim ne oluyor? Bir baktım telefonum virüs kapmış benim. Benim ağlama şeklim. Ben dedim ne oluyor? Ne oluyor lan? Hep yemişe döndüm ya. Ben dedim işte var ya sıçtık sıvadık her şeyin içine. Ondan sonra ondan sonra eve polis gelmez mi? Şaka şaka polis gelmedi. Ama ondan sonra eve arkadaşım gelmez mi?
O e gitmiş. Gitmiş telefona hack bulaştırmış amına. Ben o zaman çocuğu dövdüm aşağı mahallede. Aşağı mahallede bak, evinin yanında yani. Evinin yanı aşağı mahalle. Amını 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 amını. Baba. Amını amını. Babanın amını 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 I am nigma. Bu bu bu. Sor. Rafa Silva. Hile, hile abi, hile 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 hile. Bak haksızlık yok. Hile. Sıfır. Var ya bak, hile abi. Hile bu hesabı nasıl reportlamıyorlar arkadaş? Kıvalık boğmalı geldi. Şimdi mesajlaşma. Amına. Yaprağım. Yaprağıma bak. Ebenin ya, ebenin şeyi ama. Ananı. Sıçtık. Ekrem İmaro. Ekrem İmaro, tövbe estağfurullah ya. Neyse. Kaybettik. yüzde yüz kaybettik. yüzde yüz bak. yüzde yüz kaybettik diyorum. Aha. Fırsatı bulmadık mı? Fırsatı bulmadık mı aga? Bitti. Maç bitti. Maç bitti. Sahilsel abi. <laughs> Gerizekalı! Gerizekalı! Gerizekalı kaldı öyle mal gibi. yirmi dokuzda on amını. Ebe sahesel gerizekalı olduğunu senin. Bu adamı karşı koyamam. Gerizekalı oç. Geldi sanıyor, tövbe estağfurullah ya. Bak kanal tarihinde ilk defa küfür ettim. Sadece kanalımın tarihinde.
İki, iki, ini, ini, o, önem. Şu bomba olsa var ya babaannen gibi babaannesi. Ne diyorum aga ben. Bak elinde silah yok değil mi? He, ne oldu bakayım? Ne oldu? Abi. Ne oldu? Ee, çarpıldın değil mi? Ona koyarlar böyle. Ne demişler? Her kuşun eti yenmez. Adam koydu kendine amını. Ne oldu? Kaldın bakayım. Bakıyorum da kalmışsın. Vurabilsem mi? Kodumun oğlu illa gelmemi bekliyor değil mi? Bak ne oldu? Yemiyor değil mi? İyi. Baga sıktı. <laughs> Aga bu yayın bir saat sürebilir bu adam yüzünden. Gel de adam gibi oyna. Oo. Oo. Oye. Gel adam gibi oyna. Oynayacak adam gibi oynayacak he. Öyle korkup kaçmak yok he. Öyle iki öldüreceğiz diye hemen öldürmeyeceğiz hemen. Ne oldu? Ne oldu? Korktu. Korktu biraz. Şu an var ya babaannesi götünden zıplıyor. <laughs> Neyse tövbe estağfurullah. Mahkemeye düşmeyiz. Allah izin verirse mahkemeye düşmeyiz. Yayına gelip giden de yok. Var ya en nefret ediyorum şöyle şeylerden. Hiç arkadaşsız. Amına. Alkış. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Ben buradan gidiyorum.